Merhaba arkadaşlar. Fermantasyon yoluyla etil alkol elde ederken fermente işlemine tabi tutacağımız mayşenin içindeki şeker miktarı elde edeceğimiz alkol için belirleyicidir ve belirli sınırlar arasında olmalıdır. Bunu yaparken bir ölçüm yapmamız gerekiyor ve bu ölçümleri de hidrometrelerle yapıyoruz. Şu tür hidrometreler de var ve oldukça pratik. Normalde hidrometreler, dansimetre de denir onlara. İşte sekiz yüz, dokuz yüz, dokuz yüz bir, bir, bir nokta bir gibi aralıklarla sabit olarak giderler ve bu tür hidrometrelerde ise çeşitli bölümler var. Ölçüm aralığı daha geniş ve bize çeşitli fikirler veriyorlar ve oldukça da pratik. Verdiği fikirler de çalışma yapıldıktan sonra doğru çıkıyor. Denemesini yaptım. Hepsini anlatacağım. Şimdi bu hidrometrenin ölçüm aralığı arkadaşlar gram bölü santimetre küp veya gram bölü mililitre olarak bakarsak sıfır virgül dokuz yüz doksandan başlar. Farklı aralıkta olanları da olabilir. Şimdi diğerine bakıyorum. bir virgül yüz altmış gram bölü santimetre küp veya bir virgül yüz altmış gram bölü mililitreye kadar gider. Ölçüm aralığı geniş. Kırmızı, yeşil, beyaz, turuncu, tekrar yeşil, arada bir beyaz bölüm var. Tekrar kırmızı, beyaz diye bölümlere ayrılmış. Bununla arkadaşlar üç farklı okuma yapabiliyoruz. Şöyle göstereyim. Mesela bizim alkol elde etmek üzere, etil alkol elde etmek üzere kuracağımız mayşenin içinde belirli bir şeker olması lazım. Ve bu bize pratik olarak hangi tür içecek yapılacaksa, tabi e, destilasyondan bahsetmiyoruz burada. Fermantasyon ve fermente içki olarak bahsediyoruz olaya. Tabi e, sonunda mayşede ne kadar e, potansiyel alkol var onu da söylüyor. Yani pratik olarak dalması gereken noktaları da söylüyor. Yani dansimetreler arkadaşlar bir e, sulu çözeltinin içine, su çözeltisinin içine dolduk, e, batırıldığı zaman çözeltinin yoğunluğuna göre hareket ederler. Bu dipteki kısım, zaten bunu dipten tutmak lazım arkadaşlar. Şu bölümü hassastır. Şu skalada ne kadar dibe batıyorsa e, hazırladığımız çözelti o kadar az yoğunluktadır. Yani o kadar az katı madde çözülmüş demektir içinde. Ne kadar yukarıda kalıyorsa o kadar fazla katı madde miktarı vardır içinde. E, mayşeden gidersek o kadar fazla şeker vardır diyebiliriz.
Ben de bir mayşe çözeltisi hazırladım ve ilk yoğunluğu bununla ölçtüm. E, yoğunluktan gidelim şimdi. İlk yoğunluk arkadaşlar bir virgül sıfır seksen iki gram bölü mililitreydi. Son yoğunluk destilasyon, e, özür dilerim, fermentasyon bittikten sonraki okuduğum yoğunlukta bir virgül sıfır bir virgül sıfır sıfır sekizdi. Şimdi basit bir formül var. Onun üzerinden hesaplama yaparsam bir virgül sıfır seksen iki ilk yoğunluk eksi son yoğunluk bir virgül sıfır sıfır sekiz çarpı yüz otuz bir dediğimiz zaman arkadaşlar yüzde dokuz virgül altı gibi bir, hatta yüzde dokuz virgül yedilik bir etil alkol oluşmuş mayşenin içinde. Yani yüzde ona yakın. Şimdi bunların hepsini bir kenara koyuyoruz ve bu malzemenin nasıl kullanıldığını bakıyor, bakıyoruz. Şu en alt kısımlarda neyi okuduğunuzu söyler ve ölçüm e, sıcaklığı yirmi derecede olması lazım. Bakın şurada S P nokta G R yazıyor. Yani specific gravity, özgül ağırlık. Sı-, sıvılarda da yoğunluk diyebiliriz ona. Bakın şu alanın gösterdiği yerler, yerdeki değerleri dikeyden okuyoruz. Ve gördüğünüz gibi işte sıfır virgül dokuz yüz doksandan başlıyor. bir nokta bir değeri burada. Ee, bir değeri de burada zaten. bir virgül sıfır altmışa kadar gidiyor. Yani şu spesifik gravimetre, yani şu spesifik gravity yazan bölgeyi okuduğumuz zaman hangi sulu çözelti olursa olsun yoğunluğunu okuyabiliriz. Hemen biraz yan çevirdiğimizde bakın arkadaşlar, e, potential alkol yazıyor. Hani yoğunluğunu ölçtük ya mayşenin, o yoğunluktaki bana vereceği fermantasyon tam olduğu zaman e, potansiyel, yani yaklaşık alkol miktarını veriyor. Burada da işte sıfırdan başlıyor. Çünkü sıfır noktası aynı zamanda e, specific gravity ya da yoğunluk bölgesinde bire denk geldiği için hiç şeker yok demek ve bu da potansiyel alkolün sıfır olacağı anlamına geliyor. Ve e, yüzde yirmiye kadar gidiyor.
Burası da tamam. Ve aynı biraz daha ters e, çevirdiğimiz zaman hemen onun yan tarafında da Brix diye bir yazı var. Bu da arkadaşlar çözeltinin toplam kütlesinin yüzde kaçının şeker olduğunu söylüyor. Bakın e, altını çizerek söylüyorum. yüz mililitre suda ne kadar çözündüğü değil, yüz gram toplam çözeltide ne kadar şeker olduğunu söylüyor bize. Burası önemli. Benim yaptığım çalışmadan gidelim arkadaşlar. Şimdi burada da bir örnek yapacağız. Daha e, net anlayacaksınız ya da ben daha net anlatabileceğim. Ha, şundan da bahsedeyim. Yoğunluk sütununun kenarında renkli bölmeler var ya. O renkli bölmelerin işte kenar kısımlarında şöyle bir şeyler yazıyor. Wine, finish, start, table wine, dessert wine. Şimdi bunlar ne demek biliyor musunuz? Yine e, potansiyel alkolle ilgili bu hadise. Mayşeye daldırdık bunu. Bana şunu söylüyor. Eğer ben bira yapacaksam hazırladığım mayşenin şeker yoğunluğu şu bölgelerde olacak. Ve şu bölgelerde işte spesifik gravimetri, spesifik yoğunluk bir virgül sıfır otuz civarında başlıyor. bir virgül sıfır altmış değerine kadar gidiyor. Hani bira, birayla başlayacaksam arkadaşlar, şu bir yazıyor zaten üstünde. Benim e, mayşemin özgül ağırlığı şuralarda olacak. Yoğunluğu buralarda olacak. Arkasında sofra şarabı diyor. Hemen altında so- sofra şarabı diyor. Eğer ben şarap yapacaksam mayşedeki şeker miktarına bağlı olarak mayşenin yoğunluğu şu yeşil alana denk gelecek. Tatlı şarap yapılacaksa tabi orada şekerin fazlası da olacağı için, olması gerektiği için e, mayşenin yoğunluğu şu bölgeye gelecek kadar şeker ilave edeceğiz ona. Zaten yüzde on beş civarı var. Zaten yüzde on beş, yüzde on yediden sonra mayalar çalışmıyor. Bu potansiyel alkoldü. Hani burada zaten mayalar alkol konsantrasyonu belli bir noktaya geldiğinde çalışmayı durduracağı için, ortamda da şeker kalacağı için elde edeceğimiz ürün tatlı şarap olacak. Önce dedik kendi yaptığım alkol, etil alkol denemesiyle anlatmaya başlayayım. Şimdi arkadaşlar spesifik yoğunluk şurada bir virgül sıfır seksen iki civarındaydı gördüğünüz gibi. Yani aslında sofra şarabı. Çünkü kullandığım mayaya da fazla güvenmediğim için ekmek mayası kullanmıştım ben orada, kuru maya. Ee, fazla şeker koyup da israf etmeyeyim diye düşündüm. Yani bir virgül seksen iki sofra şarabı civarında kaldı bu. Şimdi bakın okumaya devam ediyoruz. Yan tarafa çevirdik. Yani yüzde on civarlarında, yüzde on beş burada arkadaşlar, yüzde on, yüzde on bir civarlarında fermantasyon tamamlandığında, tam olarak yürüdüğünde, hiçbir terslik olmadığında, şartlar uygun olduğunda e, bana onu söylüyor. Senin bu e, şu bir virgül sıfır seksen iki yoğunluktaki mayşen, şeker yoğunluğundaki mayşenin e, potansiyel alkolü yüzde on civarlarında gezinecek diyor. Güzel. Ve Brix değerine geldiğimiz zaman arkadaşlar bana aslında mayşemin yüz gramında yaklaşık ne kadar şeker olduğunu söylüyor. O da yüzde on beş, on altı, on yedi, şöyle çizgi yüzde seksen iki, bir virgül sıfır seksen iki, şöyle geldik. Şöyle geliyoruz. Yani Brix olarak on beş, on dokuz, yani yüz gram çözeltinin içindeki şeker miktarı on dokuz gram dedi. on beş bin gram bölü yüz gram çarpı on dokuz. Evet arkadaşlar, toplam kütlesi on beş kiloydu. Yani yaklaşık doğru bu kadar şeker kullanmıştım. iki kilo dokuz yüz gram falan bir şeker kullanmıştım. Hani verdiği bilgiler üç aşağı beş yukarı tuttu. E, etil alkol miktarında mayşe e, fermantasyonu tamamladı. Gaz çıkışı durdu. E, bir ay sonunda ölçtüğüm yoğunlukla, işte az önce hesabını yapmıştım ya, ilk yoğunluk son yoğunluğa baktığımda işte yüzde dokuz virgül yedi. Mayşeyi ilk önce adi destilasyona tabi tuttum. İşte seksen sekiz derece ile doksan sekiz derece arasındaki distilatı topladıktan sonra ikinci destilasyona tabi tuttum. Orada da arkadaşlar bin dört yüz mililitre yüzde doksan ikilik etil alkol elde ettim. Şimdi deneysel sonuca bakacağız. bin dört yüz çarpı yüzde doksan ikilik demiştik ya, sıfır nokta doksan iki bin iki yüz seksen sekiz mililitre etil alkol var. Hani su miktarını düştük. Saf olarak etil alkol miktarını bulduk. E benim toplam hacmim de yaklaşık on beş litre kadardı. Bölü on beş bin mililitre eder. Çünkü bu değer mililitre. bin iki yüz seksen sekiz mililitre. O da eşittir çarpı yüz. İşte sekiz virgül elli sekiz. Bu da tutuyor birbirine. Çünkü distilasyon sonunda arkadaşlar baş tarafından ayırdığımız var. Çünkü olası risklere karşı baş tarafı ayırıyoruz. E, kuyruk tarafını da ayırmak durumundayız. Çünkü orada da ağır yapılı moleküller ve ağır alkoller geliyor. Yani bu e, elde ettiğim ölçümle yaptığım çalışma birbirini tuttu. Şimdi şurada kendi kendimize bununla bir okuma yapalım. Şimdi arkadaşlar bunun içinde şekerli su çözeltisi var bu mezürün içinde. Ve mezürün darası kırk gram, yüz altmış gram. Yani bunun içindeki çözelti arkadaşlar yüz yirmi gram. Az önce hazırladım bu çözeltiyi. yüz mililitre yani yüz gram suya yirmi gram şeker atarak bir çözelti oluşturdum. Dansimetremizi yavaşça bırakıyoruz. Yani herhangi bir hava kabarcığı falan kalmasın diyerekten kendi etrafında bir tur attıktan sonra, attırdıktan sonra kenarına temas etmemesi için bu şekilde şey, e, okumamızı yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar önce, önce yoğunluktan başlayalım. Tabii plastik olduğu için biraz zor oluyor okumak. Arkadaşlar bunun yoğunluğu bir virgül sıfır yetmiş. Arkasından potansiyel, yani mayşeyi, bunu mayşe yapıp da mayaladığımız zaman e, düzgün fermentasyon şartlarında yaklaşık, şöyle bir bakacağım, yaklaşık yüzde dokuz civarlarında etil alkol elde edersin diyor potansiyel alkol kısmında. Ve esas anlatmak istediğim yere geldim. Brix kısmına, yani yüz gram çözeltideki şeker miktarına geldik.
Yani on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, on altı nokta yedi gibi gösteriyor şu anda. Toplam çözeltim yüz yirmi gram. yüz yirmi gram çözeltide arkadaşlar yirmi gram şeker çözmüştüm ya. Şimdi orantı yapıyoruz. yirmi bölü yüz yirmi çarpı yüz dediğimiz zaman işte on altı nokta yedi okuduğumu söylemiştim burada. on altı nokta on altı virgül altmış yedi, onda on altı virgül yediye yuvarlanabilir. Yani bu bana demek istiyor ki senin yüz gram çözeltinde on altı virgül yedi gram şekerin var diyor. Bu da işte yüz yirmi gramda da yirmi gram şekere denk geliyor. Yani buradan oranlayarak gidebilirsiniz arkadaşlar. Onu da yapalım. Sağlam olmuş olur. Onu da şöyle oranlayacağız. yüz yirmi toplam ağırlık. Yani yüz yirmi gram bulacağız ya. Çar, şey bölü yüz çarpı on altı nokta yedi diyelim. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar yirmi virgül sıfır dört. Büyük tonajlara gidersek arkadaşlar, yüz gram sıfır virgül bir kilogramdır. Mesela yirmi kilo bu malzemeden olmuş olsun elimizde. yirmi bölü sıfır virgül bir, sıfır virgül bir çarpı on altı nokta yedi gram söylüyor bana. üç bin üç yüz kırk gram. Yani bundan yirmi kilo olsaydı elimde onun içindeki şeker arkadaşlar üç bin üç yüz kırk gram olacaktı. on kilogram olsun diyelim. on bölü sıfır bir çarpı sıfır pardon on bölü sıfır virgül bir çarpı on altı nokta yedi dedik. İşte bin altı yüz yetmiş gram, bir, bir kilo e, altı yüz yetmiş gram gibi bir şeker olurdu. Yani yoğunluğumu okuyabiliyorum. O yoğunluktaki şekerden, daha doğrusu çözeltinin içerdiği şekerden potansiyel olarak ne kadar yaklaşık alkol alabileceğimi fermantasyon başlamadan görebiliyorum. Ve ayrıca mesela elimizde bir şekerli su var. Onun içinde de ne kadar şeker var bu şekilde tespit edebiliyorum. Evet arkadaşlar, kullanışlı ve gayet pratik bir ölçüm cihazı. Hani eğer e, kullanacaksanız böyle bir şey almanızı tavsiye edebilirim. Hatta bundan ben de edineceğim. Bu e, bir abimizin E, atölyesinde elime geçti. Deneyeyim dedim. Hakikaten güzel. Yani normal e, dansimetrelerle e, normal dansimetrelere göre oldukça pratik bir alet olduğunu çok rahat söyleyebilirim. Hatta şunu yüz gram ayarlayayım bakalım ne yapacak. Şimdi yüz mililitre çizgisine bir çekeyim. Yani yüz kırk yedi gram. Bakalım değerler aynı mı? E, aynı olacak tabi. Hani biraz da sağlama yapmak istiyorum ben. bir x değeri yine aynı. on altı nokta yedi. Potansiyel alkol yüzde dokuz civarlarında. Ee, şey, e, yoğunlukta bir virgül sıfır yetmiş civarlarında arkadaşlar. Evet, bu da böyle bir çalışma oldu. Başlangıçta hazırladığım mayşeden ne kadar alkol elde edebileceğimi göre göre böyle bir çalışma yapmış oldum. Tabii arkadaşlar, bu tür çalışmalar hobisel amaçlı, ticari herhangi bir faaliyet içermez. Ve burada bu tür çalışmalarda elde ettiğimiz alkolün de e, içilmesini tavsiye etmiyoruz. Zaten alkol tavsiye edilecek bir şey değil. Tamamen bilgilendirme amaçlıdır bu videolar. Teknik bilgi verme amaçlıdır. Hani sorularınız varsa da sorabilirsiniz. Evet arkadaşlar, değerli vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Abone değilseniz olmanızı rica ederim. Hepinize sağlıklı, mutlu, huzurlu, bol kazançlı günler dilerim. Hoşça kalın.